Hoca geliyor, hoca geliyor.
Otur. Otur. İrfan burada mı?
Ha, buradayım hocam.
Ahmet burada mı?
Burada.
Peki Ahmet burada olmadığı halde Ahmet'in yerine buradayım diyen Görkem burada mı?
Burada. <clears throat> Burada.
Sene boyu en çok çalışan kendisi olduğu için notlarını kimseyle paylaşmayan Fulya.
Buradayım hocam ya, notlarımı alıyorlar.
Alsınlar çocuğum. Okula full makyajlı gelip önceki gece düğündeydim diyen Ceren burada bakayım. Ceren, Ceren.
Hocam ben çıkartmıştım ama yani belli oluyor mu ki hala?
Oluyor. Her Allah'ın günü tuvalete gitmek için izin isteyen kız grubu.
Hocam Armine ağlıyor da. Bir tuvalete gidebilir miyiz?
Çıkın kızım. Çıkın. Her derste arka sırada uyuyan Doğuşcan buradan bakayım.
Aman hocam sessiz. Arkadaş uyuyor. Uyuyor. Uyu kanka sen.
Peki çocuğum, tamam. Okul tuvaletinde gizlice sigara içen öğrenci grubu burada mı?
Yok hocam, onlar tuvalette gizlice sigara içiyordur.
Şunu atarım sana çocuğum. Her sınavda zayıf alacağım diye ağlayıp 80'den aşağı not almayan ve arkadaşlarının nefretini kazanan İbrahim burada mı?
Buradayım hocam.
Çıkışta arkadaşınızı dövebilirsiniz.